Herkese yeni bir günden ve videodan selamlar arkadaşlar. Patlatma sürümüne başladık. Pulluk yaptığımız yerleri. Şu an kirlendi, onları temizleyeceğim. Hep balya ipleri görüyorsunuz. Patlatmamız 11'li. Traktör TD100. Bu şekilde dedim bir video çekeyim. Buğdaylar da çok güzel olmuş gördüğünüz gibi. Tabi dondan sonra öyle duraksadılar. Patlatmamız yerden şaseye kadar 75 santim, yani ucundan şaseye kadar 75 santim. Biz buralara kadar çalıştırıyoruz. Yaklaşık 65-60 santime yakın çalışıyoruz. Bazı yerler sert, böyle yükseliyor. 50-60 arası çalıştırıyoruz diyebilirim. Uçlar da sıfır, yeni değiştirdik. Zaten değiştirmelidirler. Çift taraflı. Diğerleri bitti. Bunları attık. Bu tarafa aynen. Bakın bu bitti. Yenilerini attık. Şu an temizleyeyim, yoksa hep şey topluyor. Sap. Aslında böyle nazikçe davransak çıkarlar. O şekilde arkadaşlar, patlatmamız dediğim gibi 11'li. Ayak yüksekliği 75 santim. 55 santime yakın çalıştırıyoruz. Genişlik olarak 3 metre 15 santim genişliğinde yer götürüyor. Diğer ayrıntıları traktörün içinde konuşuruz. Sürümümüz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Traktörü bayağı bir zorluyor. 100 beygir 11'li patlatma atmak mantıklı değil. Ama işte elimizdeki bu. Mecbur bunu kullanıyoruz. Yani alacaklar için diyeyim. Pulluk üstünde kullanırsanız 9'lu tercihimdir. Ama anız yerine yaparsanız, puluk olmayan yere yaparsanız kesinlikle 7'li alın. Çünkü eğer derin çalışacağım diyorsanız ha. Şu an yani bu şekilde çalışıyor bizimki. En azından 9'da olsaydı biraz daha seri giderdim. Şu an 2'nin ikisiyle gidiyorum. Pulluk gibi. Pulluk hızında yani.
Tersine vuruyoruz yani pulu atlar üstüne. Uzunlamasına da patlatma çekiyoruz. Daha fazla traktörü sarsıyor bu şekilde ama yapacak bir şey yok. Uzunlamasına yapmasak da bir anlamı kalmaz. Şu an mesela bu yüksekliği görüyorsunuz. Bu ilk kapak açarken yapmıştık. Yani 6-7 tane o şekilde var. Puluk çizgisi bir de öyle kapak olan yerler. Böyle yaptık mı en azından hepsini düzlüyor gidiyor. Yani iyi oluyor. Derinliği de iyi yani. Traktör çektiği kadar yapıyoruz. Ha, kollar son inik. Kollar son inik ama işte o şekilde. Sen bundan daha fazlasını da traktör çekemez. Şey çok uzun hat. Bit bit gitmiyor. 750-800 metre civarı uzunluğunda. Bazen sap falan topluyor. O kadar bacaklar yani yüksek olmasına rağmen biz de derin çalışıyoruz sonuçta. Puluğumuz 35 santime yakındı. Bu da 45-50 civarı çalıştırsak diyelim ki yaklaşık puluğun altında 10 santim derinlikte çalışıyor. Az bir şey değil. Yani dip kazan da çekmiştik buraya. Sürüm önemli arkadaşlar, yani sürümün hakkını vereceksiniz. Örneğin geçen sene bu yan taraftaki tarlamızda bir köşe çamurdu, yani puluk yapamadık. Biz de öyle bekledik, yani daha artık kış üstünden geçti. Geçen sene bu yere patlatma çekmedik. Kaz ayağı çektik. Neyse o yere geldik. Dedik işte puluk yapmamışız. Kaz ayağıyla işte düzenledik falan filan. Tapan, tırmık vesaire derken hani aynı yüze girdi. Bu sefer mısır çıktıktan sonra 3. 4. su aynı. Bir baktık orada o yerde, yani biliyorduk yer neresidir. O mısırda öyle hastalanma oldu. Yani böyle yaprakları birbirine ufalmıştı, karışmıştı. Suyla alakası yoktu çünkü damlamaydı. Suyu hepsi beraber veriliyordu. Mühendise sorduk. Ya da o da geldi baktı. Dedi burada herhalde derin yani anız falan yapmamışsın, puluk vesaire yapmamışsınızdır değil mi? Biz de evet dedik, yapmamışız. Ondan dolayı olmuş. Yani sürüm önemlidir.
Şu an 9'lu olsaydı şaseleye şaseleye giderdim. Mesela görüyorsunuz puluk çizgisi vardı burada. Onu kaz yağıyla doldurdum ama işte güzel dolmamış. Bu hepsini düzleyecektir. Sonunda hattın sonuna geldik. 750 metreyi devirdik. Buralarda biraz sap var. Ondan dolayı tutma yapıyor. Zaten bu damlamalar başa dert. Mesela arkadaşlar arkada bir ekipman oldu mu öncelikle gazı bırakın sonra durun. Yani aniden durarsanız traktöre zarar verir. Sonuçta arkada ağır bir ekipman var. Gördüğünüz gibi damlamalar hepsi tutmuş. Bu başa denk geldik ama yukarısı geniş. Buranın toprağı biraz kumluk. Beyaz gördüğünüz gibi kireç gibi. Başlarda çok zorlanıyor. Onun için biraz fazla gazı köklüyorum. Biraz gittikten sonra zaten düzeliyor. Açık bir şekilde vuruyoruz patlatmayı. Yani normalde kazaya falan çekiyorlar. Boru şeklinde arkasına atıyoruz. Böyle tapan dedikleri var. Yani düzlemesi için. Ama bence mantıksız yani arkasında boruyla yapmak. Çünkü daha mısır ekimine 3 ay var. 3 ay boyunca yani işte diyorlar kuraklık olur diye öyle yapıyorlar. Belli olmaz yani bir yağmur yağarsa, yani çok yağarsa yüzey alanı hani az olduğu için düz olunca daha az oluyor. Böyle kıvrımlı oldu mu daha fazla olduğu için biz de o şekilde tercih ettik. Yani o şekilde yapıyoruz. En azından bir aya kadar bir şey yapmayız. 1,5 aya kadar. Daha 3 ay sonra mısır ekilecek. Yani daha zaman var. Borulu yapmak mantıksız bence. Ondan dolayı öyle açık yapıyoruz. Daha erken kurur.
Hattımız düz ama bazen eğriliyor. İster istemez yer zemin düz olmadığı için direksiyon bir yana kayıyor. Karşıda buğday yeri var. Oraya dönerli puluk yaptım. Videosu bu videodan sonra gelecek. Yani daha önce çekmiştim ama çok uzun ve güzel bir video çektim. Yani böyle çok güzel video. Ondan dolayı paylaşamadım. Bunu önce paylaşırım. Bu biraz kısa yapacağım. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Yani hemen video paylaştığımda bildirim gelsin. Anında haberdar olabilmek için. Bu şekilde. Arkayı pek fazla gösteremiyorum. Çünkü direksiyon sağa sola kaydığı için haftaya eğrilemek istemiyorum. Yani olabildiğince derin çalışıyoruz. Traktör çektiği kadar. Şu an 16-17 gaz ile bazen mesela bu çukurlarda girip çıktığımda traktörü zorluyor. Gazı daha fazla veriyorum. Benim hesaplamalarıma göre zaten 2'nin ikisiyle gidiyoruz. Pulukla aynı ama götürdüğü yer puluğun tam iki katı. Yani saatte 10 dönüm civarı yapıyoruz. Çünkü dün yan tarafta bir 80 dönüm vardı. Öncelikle onu yaptık. Video çekmedim orada. Aynı zaten böyle yapıyorduk. Maksat ne kadar litre yakıyor falan filan, onları öğrenmek için, videoda size bilgi verebilmem için. 8 saatte 80 dönümü yaptık. Daha da 9 saatte de sarktı biraz. Litre olarak da 2 litre yakıyor dekara. Puluktan daha az yakıyor. Ama bana göre puluktan daha fazla zorlanıyor. Götürdüğü yer fazla olduğu için hava da çok sıcak yani kabinin içi. Akşamları çok soğuk, gündüzleri çok sıcak. İşte görüyorsunuz, çukura giriyorum. Hemen başını kaldırıyor. O şekilde videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya da sona gideyim, kapatalım. Başa geldik. Dönerli yaptığım yer de burasıydı arkadaşlar. 80 dekara yakın. Böyle yana doğru gidiyor. Videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.